Üçgen verilmiş. G bütün büyük üçgenin ağırlık merkezi. Tabii ağırlık merkezinin bir kuralı var. Köşeye doğru 2 birim, kenara doğru 1 birim mesafede oluyor. Biz buradaki B ve G'yi birleştirirsek, şöyle birleştiriyorum. Edirne, bunun cevabı Edirne. 27. Çözelim mi? Şöyle yapacağız. B ile G'yi birleştiriyorum. Birleştiriyorum. Şöyle. Şuradaki sarı üçgene bakarsak, buradaki sarı üçgene şöyle bir manzara görüyoruz. Bir kere AD kenarortay. AD kenarortay ağırlık merkezinden geçmiş. Şu parçalar eşit olmak zorunda. Sarı üçgenine bakarsak GD kenarortay, kenarı 2'ye bölmüş. BE kenarortay 2'ye bölmüş. Demek ki şuradaki F noktası bu sarı üçgenin ağırlık merkezi. Ağırlık merkezi olduğuna göre köşeye doğru 2 birim, kenara doğru 1 birim mesafede olmalı. Burası 6 ise şu parça 3 olacak. Şimdi büyük üçgene döneceğiz. Büyük üçgende şu parça ağırlık merkezi G olduğu için burası 9. Kenar tarafı, köşe tarafı 2 katı olacak. Yani 18 olur. Burası 9 ise şurası 18 olmalı. Yani AD uzunluğu 18 artı 9'dan 27 gelir. 27 olacak.